Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte herkesteyiz ve gördüğünüz gibi 590 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamayı güzel açım almayı deniyor olacağız. Sizler de orada oyun katlamak isterseniz eğer promosyon kodu kısmına gelip hocam buraya NEKEC yazıp uygula derseniz hocam eğer %10 ekstra bonus ve 70 cent bedava bakiye kazanıyorsunuz. Aynı işlemi buraya da yapabiliyorsunuz. Üstte kısma geliyorsun, NEKEC yazıyorsun. Uygula diyorsun hocam. 10 attın 11 olarak, 100 attın 110 olarak, 1000 attın 1100 olarak gibi geçiyor hocam. Yani aklınızda bulunsun. Üst veya alt limit yok. İster 10.000 dolar at, ister 1000 dolar at, ister 10 dolar at, ister 10 dolar at gibi, ister 5 dolar, kendi kafana göre NEKEC kodunu kullanarak %10 ekstra bonus ve 70 cent bedava bakiye kaçırmayı unutmayın hocam. Ayrıca gördüğünüz gibi kartından kriptosuna, skinine, hediye kartına, papara, payfix'ine tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz NEKEC kodunu uygula diyerek bu dediğim bonusları kaçırmayın. Ekstra şansınız olur. Hem de videonun açıklamasındaki linkten gelerek başlatmış olduğum tam tamına 200 dolar değerindeki çekilişime de katılabilirsiniz. Daha 16 günü var hocam. Tek yapmanız gereken videonun açıklamasındaki linkten geliyorsun buraya. Burada yazan kodla 4 dolar veya üzerinde büyükleme yaparken bu kodu kullan. Hem %10 bonus al hem yine paran sana kalsın. Twitter'da paylaş var, bir de buna gir çık yapsam da sayıyor. Bir eldiven Kezard'ın Factory'ni veriyoruz. Bir de Mount Fuji veriyoruz. Bunlardan birini kazanmak isterseniz sizler de dediğim şartları yerine getirebilirsiniz. Şu anda da daha 118 katılımcımız var. Daha da 15 günümüz var hocam. Sizler de katılıp şansınızı denemeyi unutmayın hocam diyorum. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Şimdi hocam bugün ne yapacağız? İlk önce ondan başlayalım. Bugün bir event kasalarından biraz daha deneyelim. Bir Exploded falan yeni event kasaları gelmiş. Şöyle yine free hunt'ları falan atıyor. Master Place'ler atıyor. Belki bize de atar. Şöyle bir 30'lu yapıştıralım. Deneyelim bir hocam. Ne aldık buradan? Martis falan. Bizim ses mi kapalı bu arada? Aynen. Ne verdiğimizi geri aldık sayılır da bir dakika sesi hemen açalım. Tamam, sorunu düzelttim hocam. Hemen şöyle son kez bir dörtlü daha yapıştıralım kasadan, sonra çıtırdan uzayalım. Şöyle bakalım, güzel bir şey alırsak tatlı olur ama burası bizi batırmaya oynuyor sadece. Ama biz buradan çıkalım hocam. Burası bizi zarara uğratıyor. Şuradan hangisinden denenebilir? Nitrosundan deneyelim bir de üçlü. 57 dolar da buna verdik. Umarım güzel bir şey alabiliriz derken bayağı sıçtı burada. Neon Rider falan gelse fena olmazdı. 56 gene verdiğimizi geri almışız. Çok da kötü vermemiş en azından. Hadi buradan güzel bir şey. Nightwish güzel. Nightwish'te kal. Tamam. Tamam, Nightwish kurtarır en azından. Az çok verdiğimizi geri aldırır. Yok, aldırmazmış. Dörtlü yapıştıracağım ben bundan. Hadi be, güzel bir şey at. Güzel bir şey at be, üzme bizi. Tamam. Burası fena değil sanırım. Yani çok da büyük zarar, yarısından çoğunu geri verdi. Hocam benim daha en iyisi daha da zorlamayayım. Ben Case Battle'a doğru yavaştan yol alıyorum. Güzel bir şey oluşturan bizim bakiyemize uygun yok. Biz kendimiz oluşturalım her zaman gibi. Ne yapalım buradan peki? Ne atsak ki? 500 dolar bakiyemiz var. Hangilerinden atılır şöyle bir göz gezdiriyorum hocam. Quadrillion mu atsak yoksa büyük oynayıp büyük mü kazanmaya çalışsak bilemedim ki. Şöyle Danteles'ten atsak bir Majestic Foul'dan atsak ya da onun yerine bir tane direkt Ontacı mı atsak? Şuradan bir Thunder'ı atalım hocam. Başka bir Grandmaster atalım. Bir Onitacı atalım. Bir de Eternal atalım.
418 oluyor. Şöyle buradan 3v1 botlarla direkt olarak başla diyorum hocam. Bakalım güzel bir şey alabileceğiz mi? Moe ve Yogi botu geldi. Haydi bakalım, güzel bir şey alırsak tatlış olur. Bizi üzmez. Deagle'la başladı herkes. Bizimki biraz daha iyi onlarınkine göre. Genelde böyle durumlarda kaybediyoruz ama ağzımızı açmayalım yine de. Olumsuz düşünmeyelim derken işte bundan bahsediyordum. Bu pahalı mı? Yok lan, 4 dolarmış. Oğlum bana 4'ünü adama niye 17'sini veriyorsun ya? Not King 150 doları vardır bunu çektiği kill confirm içinde, anasını satayım. Yok, dediğim gibi burası bizi batırdı hocam. Derken hocam son anda gelen, tamam 418 dolarlık son anda gelen şu The Empress Battle Skill StatTrak sayesinde öne geçtik ve bunların hepsini aldık. 418 dolarımız 562 dolar oldu. Bunu satalım. Total bakiyemiz 677 oldu hocam. Şöyle bakalım ne açalım onun yerine. Ne açabiliriz? Şöyle serisinden bir göz gezdirelim. Ototronik Farm'ı mı denesek ya da 6-7 tane büyük kasa 1v1 mi açsak bilemedim. The Tiger açalım. Başka ne açalım? Premium açalım. Fearless açalım. VIP, Majestic Fall, Innot'ta Mobile onlardan açalım birer tane de 267. 1v1 ile de bunu gönderdim hocam. Bakalım Scott botu geldi buraya da. Buradan güzel bir şey alabileceğiz mi? Güzel bir bıçak bıçak çekersek tatlış olur. Tadından yenmez olur. Asimov çektik. Kodret çektik. Bizimki 30 dolar, onunki 120 dolar. Ufacık bir fark var arada arkadaşlar. Endişeye gerek yok. Çok güzel. İşte böyle sakin kalacaksın hocam. 20 dolara düştü fark. Burada bir tık açılıyor gibi. 50 dolar falan kaldı. Hadi güzel bir şey. Bu pahalı diye hatırlıyorum. Çok güzel, 33 dolar da o da çekti aynısını ya. Hala 40 dolar fark var. Ve burası gitti büyük ihtimalle. Ananı satayım, bir de 200 dolar çekmiş. Yuh be. 267. Onu çekmeseydi yine iki katı falan ödüyordu. Aynısından bir daha açsak mı? Aynısından bir daha açacağım ya hocam ben. Direkt oluşturdum. Bu sefer de Elmer modu geldi. Hadi bakalım buradan güzel bir şey alabileceğiz mi? Yok. Burada o önde başladım. O genelde bu durumlarda da biz kazanıyoruz. Bu pahalı olsun. Ananı satayım. 26 ne ya? Kancık adama daha demin 200 dolarlık şey veriyor. Bize verdiklerine bak. Hadi güzel bir şey at be. Güzel bir şey bize at. Bize at. Bu pahalı olsun. 38 dolar. Ufacık farklı öndeyiz. Salma buradan. Salma. Salma ya. Ananı satayım. Salma. Kaç dolarımız kaldı? 143 dolar. Adama da çok bir şey ödemedi zaten. Düzgün bir şey çekememişiz. 143 ile de Odin atarız hocam biz şimdi. Ne atarız biliyor musun? Benim kasaya ineriz Quatervilyon'a, bundan bir farm atarız. Şöyle 10'lu ya da 9'lu. Şu şekilde 9'lu 3v1 botlarla başlatırım. Alırsak alırız, alamazsak GG hocam, yapacak bir şey yok. Bugün de loz almış olacağız. Her video win alamayız yani. Bunlar güzel diye biliyorum ama yok.
Ortadaki dayı önde mi? Yok. Biz öndeymişiz. 27 dolarlığını çektik. Güzel hocam. Buradan da yine 27'liğini çeksek fena olmaz ama sıkıntı yok. Ortadaki pahalı bir şey mi çekti? Aynen öyle. Elif 16'yı çekti bir de. Tamam, burada biz öne geçtik sanırsam. Aynen. Sentlerle kapışıyoruz hocam artık. Buradan yine 37'liğini versen çok tatlı olur ama sağdakine daha fazlasını veriyor. Aradaki fark da 2 dolar. Ananı satayım. Ananı satayım. Ben bu Quadrillion kasasından daha önce 600 dolarlık işte bu X-Ray'den 2 kere düşürmüştüm. Dedim ki içimden inşallah gelmese bari demiştim. Ama gördüğünüz gibi bu kasadan, yani 17 dolarlık, pardon 15 dolarlık kasadan bu arkadaşımız daha önce benim de iki kere videoda çektiğim gibi X-Ray çekti AK-47 570 dolar 15 dolarlık kasadan hocam. Bu arkadaşımız kazanmış oldu, Wait arkadaşımız. Yapacak bir şey yok hocam, yani göre göre kullansın. Gerçi bu sitenin botu kullanamaz anasını satayım da. Yani helal olsun. Nasıl bir ticket'ım varsa ben daha önce çıkaracağım diye biraz uğraşmıştım. Bu biraz daha kolay çıkardı. Belki de bu da daha önce girmişti bu kasaya. Ondan dolayı daha kolay çıktı. Gördüğünüz gibi adam 15 dolarlık kasadan 570 dolar çıkardı. Bizim de bakiye bitti gördüğünüz gibi. Ben buradan sizlere sadece şu etkinlik jetonlarını nasıl kullanmanız gerektiğini göstereceğim hocam. Bu event kasalarını açarak bu etkinlik jetonlarını biriktirebilir. Etkinlik jetonlarıyla da buradan gelirsiniz hocam. Jeton kasası kısmından mesela diyelim ki bu adam 7500 tane koymuş bu event puanından. Etkinliğin bitiminde Gut Knife Doppler alacak. Bu 6500 tane koymuş. Kaiser'dan da alacak. Bu Damascus Steel koymuş. 5700 alacak gibi. Böyle gördüğünüz gibi mesela bu adam 2300 koymuş. Eldiven alacak. Burada gördüğünüz itemleri, bu event puanlarını koyanlar etkinliğin sonunda kazanmış olacak bu itemleri. Daha da 12 günü var. Sizler de deneyebilirsiniz. Ben skin oluşturucuda bakiyemi ol diyeceğim. 55 tanemiz varmış. Hepsini koyduk. Şöyle bir iki dolar bir şey verir mi? Vermez büyük ihtimalle. 20 cent mi verdin yine? Abi yok, 1 dolar vermiş, güzel. Dediğim gibi başka da bakiyemiz kalmadı hocam. Daha da zorlamanın anlamı da yok. Zaten bitti. Bir sonraki videoda tekrar deniyor oluruz. Sizler de dediğim gibi burada oynayıp katlamak isterseniz promosyon kodu kısmından nekecc uygula diyerek hocam %10 eksi bonus ve 70 cent bedava bakiye almayı unutmayın. Eksi bakiye ekstra şans demek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.